De duymak istiyorlar. <chuckles>
Tam da söylediğiniz gibi aslında yani biz buzdağının görünen kısmıyız çoğunlukla basında. Tabii tabloyu net görmek lazım, net dile getirmek gerekiyor. Yaşadığımız sıkıntıların çok önemli bir kısmı konjonktürden kaynaklanıyor. Birçok şey yani siyasi konjonktür etkili, ekonomik konjonktür etkili, belki onların hepsi birbirini etkiliyor ama asıl mesele bir de teknoloji var. Yani teknoloji bizim sektörümüzü baştan sona değiştirdi.
Evet.
Gelişen sektöre teknolojiye ayak uydurmak durumundayız. Ve bizim gazeteciler için çok yönlü bir değişim süreci içerisindeyiz biz. Bunu tabloyu net görürsek bizim beklentilerimizin hangisini tamamlayabileceğimizi, hangisini <clears throat> İzmir Gazeteciler Cemiyeti olarak vaat edebileceğimizi de daha net görürüz. Çünkü bence bunlar bazen birbirleriyle karışıyor. Bizim en önemli ihtiyacımız, en önemli özelliğimiz duruşumuz olmalı gazeteciler olarak. Evet biliyorum hiç kolay değil. Otosansür de gittikçe arttı. Evet biliyorum bizim kurumsal yapılarımız gittikçe zayıflıyor.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun bir kere önceliğimiz gerçekten bir gazeteci olarak basın özgürlüğünden yana sonuna kadar mücadele etmek ve hak savunucusu olabilmek. En çok önemsediğim şeyler bunlar. Bana göre de bir gazeteciye verilebilecek en büyük vaat bu olmalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Daha çok sesimizi yükselteceğiz. Haksızlıklara karşı daha çok sesimizi yükselteceğiz. Daha çok dayanışacağız ve daha çok proje üreteceğiz.
Şimdi bir taraftan baktığınızda sektör zaten zor ama sektörde kadın olmak daha da zor. Yani kadına farklı bir pencere açma hedefiniz var mı?
Vallahi şöyle Ayşegül'cüm, yani aslında sektörde kadın olmak zor değil. Seçimlerde kadın olmak zor. <laughs> Onun altını bir çizeyim ben. Çünkü basın sektöründe tabii ki kendimize göre elbette. Bir kere zaten koşullarımız gereği eşitlik çok sağlayamayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim işte birçok sorumluluğumuz var. Ev sorumluluğu var, çocuk sorumluluğu var, hayat sorumluluğu var. Birçok şey kadınlarda çok daha etkileyici. Omuzlardaki yük daha fazla.
Daha fazla.
Bu tabii yani şöyle ki günde 24 saat uğraşsan bir yaşam biçimidir gazetecilik ve senin birçok şeyini etkileyebiliyor. O yüzden kadının dünyasıyla gazeteciliği bir araya getirmek zaten çok kolay değil.
Hı hı.
Ama biz bunları hep epey geride bıraktık artık. 30 yıllık bir meslek yaşamım var. Burada bir sorun yaşamıyorum. Cemiyet işlerinde bunlar gönüllü oluşumlar ve çok yoğun çalışma gerektiriyor aslında gönüllü oluşumlar olmasına rağmen. Burada da bir sorun yaşamıyorum. Ama benim gördüğüm şu, seçim süreçleri biz kadınlara göre biraz değil. Çünkü biz daha çok hani proje üretelim, iyi şeyler yapalım, daha doğru hedefler olsun, işte güzel bir ekibimiz olsun. Biz bunlarla daha çok uğraşıyoruz. Ama bazen hani belki bu siyasette de böyle, erkek adaylara baktığın zaman işte orada farkı görüyorsun, yaşıyorsun. Onlar böyle savaşa gider gibi bir şey ben anlamıyorum. Ne gerek var? Çünkü biz gerçekten zor bir sektörde Ayakta kalmanın mücadelesini veriyoruz. Ve demek ki bizim yapmamız gereken şey gerçekten doğru projeler üretmek, doğru bir duruş sergileyebilmek ve hak savunucusu olabilmek. Bunların hiçbiri de böyle çok atraksiyonlu bir seçim süreci gerektirmiyor bana göre.
Hı hı.
Net olacaksınız, yapabileceklerinizi ifade edeceksiniz. Ama en önemlisi şey şu, ben bütün meslektaşlarıma onu diyorum. Yani bazen işte soruyorlar, aday olarak ne vaat ediyorsunuz? En çok sizlerle çalışmayı vaat ediyorum diyorum. Çünkü yaşadığımız sorunlar sadece böyle bir iki kişinin, hatta bir iki grubun, bir iki yönetimin de kaldırabileceği şeyler değil bazen. Topyekün mücadele gerekebiliyor, topyekün bir ruh gerekebiliyor ve aidiyet duygusu gerekiyor. İşte en önemlisi o.